Büyük gayretler gösterdi ama gücünü bu sefer biraz daha güçlü şekilde gösterdiği için başkanımı kutluyorum. Yeni yönetime hazırlık yapan arkadaşlarımın da Veli Başkanımdan aldıkları bayrağı çok daha ileriye taşıyacaklarını görüyorum. Maraş'ın özünde de Göksu'nun, Afşin'in, Elbistan'ın ayrı bir özelliği var. Yarınların Türkiye'sinde özellikle İstanbul'da milli mücadelede Maraş neyse artık İstanbul'da da Türk milletinin büyük bayrağını yükseklere taşıma konusunda Kahramanmaraş'ın, Göksu'nun, Afşin'in, Elbistan'ın, Andırı'nın, Türkoğlu'nun aynı vazifeyi ama Ekinözü'nde unutmayalım. Nuri Başkanım buradaydı. Bu bayrağı inşallah hep beraber taşırsınız. Bizde Profesör Nevzat Yalçıntaş vardı. Bu sivil toplum kuruluşlarını gönüllü kuruluşlar diye ifade ederdi. Hep gönüllü kuruluşlar, gönüllü teşekkürler diye ifade ederdi. Hakikaten sivil toplum kuruluşları, gönüllü kuruluşlar. İnşallah bu gönüllü kuruluşlar Türk milletinin yeni ufuklara doğru yelken açmasında bir öncülük yapacaklar. Hep beraber bu işi başaracağız. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Hak yolunda, hakikat yolunda, Allah yolunda yürüyen Maraşları selamlıyor, saygılarımı sunuyorum.